Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün yenilenen Thammuz'u oynayacağız. Thammuz revamplandı, biliyorsunuz ki bayağı bir şeyler değişmiş herhalde. Oynayacağız, bakacağız. Hiç oynamadım. Bu arada Thammuz değil de Dyrroth aşırı aşırı güçlenmiş. Aşırı fazla bozuk olmuş. Aşırı fazla saçma olmuş. Bilmiyorum yani bu hal ne olacak. Normalde bu sezon Melisa kasmayı düşünüyordum globale. Ama abi golda direkt savaşçı alıyorlar. ADC metası bitmiş mi, ne olmuş? Abi baksana. Direkt dövüyor. Hiç şansımız yok yani. Sonradan Ayaz çıksak da Ayaz'la başlasak da dövecek. Başlamasak da dövecek. Güçlü çünkü. Erken de 4 olur bizden bu. Çünkü alıyor ormanları. Neyse Ayaz'la başlamayalım. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir elde ben oynadım Dyrroth'u. 1v5 atıyor. Direkt 1v5 atıyor. Kesilmiyor. Ama kazanamadım, orası ayrı mesele. Takımda XP'ye giden bir Lesley vardı. O mahvetti. Bronz aldı 3-0. Alice denedim. Karşıma Bane geldi. Beni bir dövdü. Bir dövdü. Gururum incindi. Videoyu kapattım. Sonrasında kazanamadık zaten de. Öyle işte. Bakalım bunda ne yapacağız. Dyrroth'un gücünü bildiğim için çıkmıyorum. Şöyle çektim yanıma. Daha güvenli olsun diye. Dyrroth 4 oldu. Ben seninle hiç uğraşmam. İkinci skillim bu arada hep kaçmak için kullanacağım. Hiç Dyrroth'a girmek için, savaşa girmek için kullanmam. Bu safhalar biraz sıkıcı geçecek. Yapacak bir şeyimiz yok. Bunun pasifi neydi ki? Allah şeyi mi? Kanka ben seninle hiç uğraşamam. Ama böyle de keserim. Yapacak bir şey yok. Kendin kaşındın. Gördüğünüz üzere çok fazla çekiyor arkadaşlar. Kendine çok fazla çekiyor. Mahvediyor. He. Ha, pasifi böyle tepeden kaldırmaymış. Çok bozuk lan.
Her şeyim duruyor daha kral. Sende var da bende yok mu? Oh, bu ne lan, çok bozuk olmuş bu. Aa, tipe baksana ya. Evet, bu arada büyü soğutması ayakkabısı çıkacağım kesinlikle. Oğlum şuna baksana. Sınırsız adamın kafasına atlıyor. Yok abi bu sezon da XP'ler çok bozuk. Ama öyle böyle bozuk değil. Mahvetmişler XP'leri. O daha girmez bana herhalde. Baksana. Geri geri oynamaya başladı. Bakalım şuralara. Arkada bir şey mi gördüm ben? Dayağı yedi. Bir daha gelmeye korkuyor. Hemen ikinci item soğunmadan ayazımızı önerelim. Yine öldüm kanka. Yok abi, senin beni kesme imkanın yok. Ben bunu çözdüm. Ben dayak yerim diyordum ama hayvan gibi vuruyorum. Bu saatten sonra mahvettim. Bu arada bozulma tırpanıyla falan, bozulma tırpanı demişim, altın asayla falan aşırı bozuk olur. Karşıda böyle çok kitle kontrol olmazsa, düz vuruşu bol bol atabileceğiniz bir durum olursa kesinlikle alınması gerekiyor bence. Ultisini attı, hiç sıkıntı yok. Atsın abi, hiç sıkıntı yok. Ben bir canımı biraz doldurayım. Bizim link geri düşmüş galiba zaten, o yüzden misillemeyi basmama gerek yoktu bu arada. O da geliyor dana gibi. Bunun çekmesi çok arttırılmış ya. Bu çekme çok bozuk olmuş. Aşırı fazla çekiyor adamı. Mid gitmesin abi. Mid'e hemen oynayalım. Tek atamaz bize herhalde de. Dediğim gibi hasar atamaz bize. Öldürttü kendini diyecektim. Birinci skill'i gelmiş.
Hemen şöyle şuraya atlayalım. Şuradan canımızı bir dolduralım. Aşağı kuleyi satmamışızdır inşallah. Bu arada yeni karakter çok bozuk. Biraz da saçma. Hemen şuradan Athena'yı öner. O aşağıya açsın, ben de midi açayım. Hiç sıkıntı yok. Ben memnunum halimden. Bu kule takasından karlı çıkan biz oluruz. Buff'ını da çalarız hem. Hakkımızı da yerine getirdik koridor safhamıza arkadaşlar. Hiç bu kadar hakkını vereceğimizi düşünmüyordum. Bu arada karşıda oy güzel attı eleman. Karşıda Obsidia var. Obsidia şu an güçsüz gibi görünebilir ama birazdan hepimizi parlayacak. Parlayacak ne ya? Ne diyeceğimi unuttum. Parçalayacak potansiyelde bir karakter. O yüzden hemen şu itemden sonra Ayaz çıkacağım. En büyük counter'ı tabii Ayaz demişim, pardon. Yansıma çıkacağım. En büyük şeyi antisi haliyle şey neydi onun adı? Yansımayla beraber şey konuş artık, misilleme. Yansıma misilleme kombosunda direkt ölüyor. Yani hiç imkanı yok. Vuruşu bıraksa bile hani pasifi fazladan fazladan vuruş atmaya devam ettiği için direkt ya çıkmak zorunda kalıyor ya da direkt ölüyor. Başka hiçbir şeyi yok. İkinci bir şansı yok. Çok da çok önde değilse. Ben seni de keserim kral. Gelince ne olacak? Dönüp kessem şimdi seni. Dönmem çünkü salak değilim. Hemen yansımayı patlat abi. Bu arada bunu off tankımsı dizilimle oynamak daha zevkli olur. Ama biz zevkine değil oyun şeyine bakıyoruz. Çektim adamı, çok güzel. Ultisine yakalanmasaydım çok iyiydi.
Baksana direkt mahvediyorum şeyleri. Burada gidiyor. Bizimkiler arkadan ölmüş. Arkadan ölmeye yapabileceğim şey yok. Kim sur veriyor? Hangi dana? Tam olarak neden? Şurada. Sen beni kesemezsin bir kere. Ona bir anlaşalım. Su yemeyiz herhalde ya. Şunu ben alırsam çok iyi olur. Lord'a da girelim bence. Girme zamanı geldi çünkü. Link gelirse inşallah. Çok iyi. Pençeyi atamadı ama en azından işini yaptı. Çok iyi. Helal. Çok güzel oynuyoruz. Ben önde çok güzel tanklarım. Gel abi. Selena niye report taşıdığı için mi report? <laughs> Çok bozuk. Çok bozuk. Çok bozuk. Sen kes kanka Lord'u. Bizimkiler zaten seni keser orada inşallah. Ben burada şöyle kuleyi almayı düşünüyorum. Üste gidilmesi gerekiyormuş bence. Üste gidelim abi. Hemen. Ne veriyorsun bize kanka? Kıyamet kanatları mı? Bu arada çok iyi olur. Bakalım nasıl olacak. Burayı da kestik. Ultisini bir atsa eve kadar götürürüm onu da. Atmıyor işte. Çok iyi. Gel seri fit diye. <laughs> Bir yerlerimle güldüm. Fitledi fitledi fitledi. Blue salmıyoruz diye ağlıyor.
Eleman kötü oldu ya. Çok iyi kanka ama sakın. Ultisini zaten bana attı. Ben ölmüyorum gördüğünüz üzere. Onlar orayı savunurken ben midi açmaya çalışacağım. Açamadık lan. Cana bak. Hop. Beni kesemezler. O yüzden rahat takılıyorum. Ama bu kadar da değil. 2'de 2. Ölmüyor. <laughs> Ölmüyor. Bu ne oğlum ya? Manyağmış iyiydi bu arada ya. Oy çok iyi oynadı var ya. Bu arada ota emoji atıyordu arkadaşlar. Şey değil yani. Çok güzel maçtı var ya oğlum, bu Thammuz ne olmuş ya? Temmuz ayı geçti ama yine de hayvan gibi, şuna baksana. <laughs> Dairot çok güçlü diyordum. Dairot şamara olanına çeviriyor. Şuna bak. Ya yazık kafana birader. Bu böyleleri yüzünden kusacağım artık herel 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 herel. 128 hasar atmış ADC ile neredeyse aynı hasarı atmışız. Neyse arkadaşlar. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımıza geçerken de beğenmeyi unutmayınız. Hemen ikinci maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. İkinci maçımızda da Obsidia kaldı. Obsidia'yı bir de sıralıda bakalım diye düşündüm. Rakip biraz sağlam. Ama ben gelemem ki, minyon itmemişim daha. Sana mı geleceğim kanka? 3 girdik. Mustafa abiyle Kaan abi var. Rütütüt'le Vexana. Şeyle. Rabi ile Vexana. Rütütüt'le Vexana ne ya? Kalkan aldım geldim. Her türlü işime yarar diye hemen bir ses açıp yanlarına gidelim. O alo, merhabalar.
Alo.
Nana mı dolaş? Nana niye burada sabahtan beridir?
Bilmiyorum ama Franco olması lazım burada. Mustafa nereye gitti?
Çok iyi.
Oğlum Allah aşkına. Beni mi keseceğim? Edit oynamayı bile bilmiyorsun. Biliyorsun değil mi?
Oh, ben buradan altınları yavaş yavaş sömürdüm. Stack de kastım yeterince.
Mustafa nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum. Video alacağım deyince mi kapattı acaba?
Aferin sana.
Vanvan'ı dövdüm.
Ya. Ama abicim ama yukarı 4 kişi bir de şafak operasyonu
Geliyor mu sesim ya?
Geliyor abi.
geliyor.
Abi telefon geldi, hiç oynayamadım oyunu adam akıllı.
Sıkıntı yok abicim.
Abi yukarıda 4 kişi bu bana ani tecavüz etti.
Bu arada benim stack 5 oldu bu arada.
Görüş lazım. Görüş alo.
Bilmiyorum. Görüşürüz.
Benim görüşüm niye var? Millette var ya.
Ana Kaan.
Ne oldu abi?
Capella var ya, Eylül değil mi oğlum? Niki Capella, Capella değil mi de Eylül'ün? Ama yazışı böyle değildi.
Yazıcı öyle değildi büyük ihtimalle.
Ee,
Ben de onu fark ettim de.
Tuttu tuttu beni çekti ya. Çok iyi. Çok iyi. Ha, ikinciden asist alamadım ben yine. Solo kill. Bunlar çok saçma olmuş bu arada. Dairot orman mı? Ona lan.
Berat Orman da. Alucard gel artık. Alucard uyuyor amına koyayım.
Yukarı ekmeğinde.
Ben şu an gelemem abi.
Ya
Ben zaten 12-12 vuruyorum.
12-12 vuruyorum yani.
Kasılana kadar gelemem.
Nereye la?
Fight'lara.
Yok sana lafım yok ki.
Ha, yok ben hani önceden söyleyeyim de. Garip bir hero çünkü. He Dairot he. He her şeyini attı.
Ne gelsin devam et ya.
Geliyor. Oraya var ya bir oynarız tutarsa şey. Carmilla.
Aynen kardeşim. Aynen. Sen çok zeki.
Arkadaşlar ben de insanım.
Ananı satayım.
Ah hey. Ölme.
Ya oğlum.
Ölmeden çıktık da ben yanlış ayakkabı yaptım ya. Zorla öldü. Niye zorladın ki yani, değil mi? Akıllı oğlum al.
Yazsana zorlarını. <laughs> Bir de bize laf ederse şimdi.
Yazamıyorum abi şu an.
Oo, solo kill kesti lan. Alucard.
Eleman Power.
Alucard solo kesti. Ama önde biraz.
Evet. Bir de Dyrroth'un misillemesi yok.
İtem bitirememiş ki oğlum Dairot.
Dyrroth bir şey bitirsene. Gökkıran'la başlıyor ki.
İtemi yok. Kana Susamış'la başlaması lazım değil mi oğlum?
Evet. Kanoslamış'la başlasa
Kanıtlamış ne alaka oğlum?
mahvederdi.
Hangi devirde kaldı? Hangi devirde kaldınız oğlum?
Ha, neydi adı lan onun? İkinci balta.
İkinci balta ya.
Kana Susamış.
Ama Kanoslama.
Aga be.
Eskiler bizi anlıyor abi. Biz ne yapalım?
Kaan sen yeni oyuncu olduğun için işte daha
Evet.
Ya biz
sıçtığın bok Monyon İmparatorluğu'nu geçmemiş senin daha.
ya defol kanıtlamış
<laughs> Defol git diyor lan bana.
kanıtlamış yerine
Kes kes.
ikinci balta getirdiler. Ama ben şahsen kanıtlamıştan çok memnundum.
Ben de memnunum. Ben bundan geldim bundan giderim abi.
Dyrroth yalnız, aman Dyrroth demişim. Yalnız bizim şey sattı.
Bizim Alucard sattı da.
Alucard sattı. Ne pençe atabildi ne şey atabildi.
Oo.
Gel toplan buraya.
Franco olsun eğer Franco size gelirse.
Öldü enayi.
Sen can çalamıyor musun kanka? Sen can çalamıyorsun.
Ben bir kasılsaydım. Dakika 6 oldu.
Aslında var ya.
12 stack oldum. Şöyle bir 15 stackle falan hasar vurmaya başlarım herhalde.
Oho senin bekliyoruz kardeşim hasar vurmanı.
Mecbur abi, yapacak bir şey yok.
Yetişmiyor.
Helal.
Oldu mu abi?
Lan.
Ay.
Ah!
Al abi bak, son vuruş atmadım.
Adam adam.
Bir ot. Beni rahat bırak.
Hayır ot balans nerede?
Ya abi bu da kaç tane bir yatıyor? Bunu kim ekledi lan bu arada? Doyro çok hızlı skill atıyor lan. Eskiden bu kadar skill atmıyordu.
Boşa mı diyoruz bozuk olmuş diye abi.
E,
Oy.
Eskiden kafayı dişlerine geçirdiği zaman en azından bir 5-6 saniye beklerdi. Artık onu da beklemiyor.
Bir de ormancı ya abi, Blue'su var.
Salak ya. Ya niye yanlış yanlışça bastın? <laughs>
O şarjım %15. Dairot abimiz pençe attı.
Dirot. <laughs> Dirot. Abi bu arada bu şey çok kötü bu arada. Ekstra çalı çok kötü. Şey Lord'un yanında çalı var biliyor musun?
Asla.
La ne kadar. <laughs> Adama iyilik yapıyor anlatıyor. Bu kadar gelmiş. Ala.
Orada yanında bir çalı var. Bize ne anlatıyor oğlum ya?
Hadi oğlum. Sana diyor ki düzgün piknik yap demeye çalışıyor.
Yukarı görüşüyorum.
Oy.
Dereotu geliyor.
Buraya Dirot mu geliyor?
Dereotu geliyor ya dereotu. Burada bak dereotu. Kardeşim biz sana dedik sen ama oyna oyna ultim varsa oynama.
Yok. Lan nasıl lan?
<laughs> Kaan öldürttüm. <laughs>
Lan bu biliyor musun lan bu?
Oy yalnız. Çok çok.
Abi gözünü seveyim. İnsan bir savunma çıkar.
Biz burayı sağlam bitirdik.
Bozulma tırpanı ne ya?
Bozulma tırpanı mı çıkmış Dairot?
Oğlum biz burada var ya bizi burada
Yok şey. Ediz bozulma tırpanı çık.
Oy.
salağımızı şıpıyorlar bizim burada.
Biz de burada onların dalağını çırptık ya, sıkıntı yok. Geliyorum. Artık ben sahalardayım.
Oğlum bak inadına yansıma zırhı çıkartacaksınız bana bak.
Çıkman gerekiyor zaten. İnadına minadına değil olay.
İnadına sen karıştırmaya geliyorsun oğlum.
Yarıcan attım.
Yoksa bak
Yarıcan attım. Of.
atıyorsun da işi misillemesi ve şey olunca ayrılınca oradan biraz değişik oluyor.
Of. Kafama geldi.
Mustafa şifa mı?
Oyna artık. Kapella.
Sal be kral.
Hayda. At bir ulti artık şuraya ya.
Ben garibim kule tutuyorum. <laughs>
Onun kafaya orada atacı ya.
Aa, ya atacağım ya.
Ne vuruyorum yalnız
Oğlum kule.
Da.
be. Öf. <laughs>
Ha, senin bir sürü şey atıyorsun. Böcek gibi bir şey atıyorsun sen mor mor.
Yarı can attım. 5300'den 2500'e indi. Oh.
Lan Dairot. Obsidian report abi.
Evet diyor o oyun sonu çok güçlü oluyor. Oyun başı hiçbir ceceye yaramıyor da. Ha, bir de misilleme olayı var. Öldüm.
Ölüyor.
O Kaan abi olmasa bu arada ben ölmüştüm.
4-0-2 gidiyorum değil mi oğlum?
Oğlum ne diyorsun? Süngere döndü. <laughs> Süngere döndü.
Sünger Baba döndün.
Evet. Ben Sünger Bob Kare şort var.
Karışıyor.
Geliyor bu arada, Sünger Bob geliyor. Şeye. Neydi onun adı? Konuşamadım. Etkinlik olarak
Deste.
Aynen aynen.
Sünger Bob gelecek.
Aynen kardeşim. Aras Kargo. Aç kapıyı. Ulan ulan ulan. Baba. Karşı
Oğlum nasıl vuruyorsun öyle lan bıdık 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 bıdık.
Karşı oynamayı bilmiyor galiba.
26 vuruş atıyorum tek vuruşta abi.
Oha. O ne oğlum lan?
İşte bunun pasifi o. Her vuruşun şey yapıyor. Her siteyi bir fazla vurdurtuyor. 25 siteye kadar birikiyor. Ondan diyorum ya ben bir oyun başı yokum, oyun sonu hesabım okunacak diye. Oyun sonu çok bozuk oluyor. Oyun ortalarına doğru stack kastıkça.
Yapsın hoca.
Baksana hayvan gibi ezdik geçtik.
Kaan da gitsin adamları tırpanlasın önce.
<laughs>
Kaç?
Ya bir şey yapamadım ki.
%30, %50 sağlam vurmuş.
Allah'ım başıma bela ol da gel gel. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bu maçımız da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu maç biraz sönük kalmış olabilirim. Çünkü takımla oynadık. Takımla konuşmakla meşguldüm. Obsidia oyun sonu gerçekten güçlü. Oyun başı biraz sıkıntı da. Sıralıda da dediğim gibi belli bir geçen dünkü videoda da söylediğim gibi sıralıda da belli bir şeyle oynadığınız için, belli bir kriterlerle oynadığınız için çok güzel iş çıkarıyor. Herkes korumalı olarak oynadığı için, herkes belli bir şeyle oynadığı için, belli bir mantığa göre oynadığı için her işi görüyor. Yani 5 kişi hurra altın koridoruna gidip keselim, diğerler ne olursa olsun demedikleri için sıkıntı çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.